Herkese merhabalar tekrar. Önceki videoları hep aracın dışında ya da ön kısmında çektik, ön koltukta. Bu sefer de arka koltuktan bir video çekmek istedim. Arka koltukta biliyorsunuz önceki kasaya göre en önemli değişikliklerden biri olan orta ekran var. Bu orta ekrandan arka kısımda oturanlar klimalarını ayarlayabiliyor. Koltuk ısıtma soğutmayı açabiliyor. Bluetooth kulaklık takarak ayrıca bağımsız şekilde herhangi bir video izleyebiliyor. Netflix'ten, YouTube'dan veya farklı platformlardan. Onun dışında oyunlar da var burada. İsterse arka koltukta oturan kişiler oyun da oynayabilir. Bu oyun oynamak için de bu ekrana harici şekilde Bluetooth bağlantısıyla joystick bağlanabiliyor. Hatta PlayStation 5 joystick'e de bağlanabiliyor. Size şimdi nasıl PlayStation joystick'imizi buna bağlayacağımızı göstereceğim. Bunun için şurada ayarlar sekmesi var. Buraya girip yeni cihaz ekle diyorsunuz. Aramaya başla diyorsunuz. Sonrasında ise joystick'teki PlayStation tuşu ile sol üstteki tuşa aynı anda basıyorsunuz. Joystick'in ekranda görünebilir olması için. Mavi ışık yanıp sönmeye başladığında aramaya başla diyelim. Şu an listede çıktı. Tıklıyoruz. Evet, şu an joystick bağlandı cihaza. Evet, joystick'imizi bağladıktan sonra oyunlardan birini test amaçlı olarak açacağım şimdi. Aracı teslim aldığınızda oyunlardan hiçbiri araçta mevcut olmuyor. Kablosuz bir internet bağlantısına bağlanıp oyunları indirmeniz lazım öncelikle oynayabilmek için. Şimdi açıyorum bir tanesine. Oyunu oyna diyelim. Evet, oyunumuz açılıyor. Start diyelim. Oyunun jeneriği başladı. Ekran biraz parladı yine, kusura bakmayın. Evet, gayet Joystick ile yönetilebiliyor. Evet. Test etmiş olduk. Oyun çok oynamaya değer bir oyuna benzemiyor. O yüzden burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir.